Nazan Saatçi, yirmi iki Haziran bin dokuz yüz elli sekiz Samsun doğumlu, sinema oyuncusu ve yazardır. Tokatçı filminde Emine rolüyle tanınmıştır. Lise eğitimini Samsun'da tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesinden mezun oldu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İnci Gazetesi tarafından Sinema Kraliçesi seçildi. Saatçi, bin dokuz yüz seksen üç yılında katıldığı Asya Güzellik Yarışması'nda ikinci oldu. Rol aldığı filmler arasında Kahreden Kurşun ve Ölümsüz filmleri de bulunmaktadır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.